Tezkereyi doğru bulmuyoruz. Tezkere hayır oyu vereceğiz.
Gaziantep Ticaret Borsası Başkanı Ahmet Tiryakioğlu tarafından karşılanan Genel Başkan Kılıçdaroğlu burada önemli açıklamalarda bulundu. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Suriye'ye müdahale konusunda gündeme gelecek olan olası bir tezkereye kesinlikle hayır oyu kullanacaklarını belirterek, biz tezkereyi doğru bulmuyoruz. Tezkereye hayır oyu vereceğiz. Biz bu ülkede barış istiyoruz. Türkiye'nin savaşın içinde olmasını istemiyoruz dedi.
Tezkereyi doğru bulmuyoruz. Tezkere hayır oyu vereceğiz. Biz bu ülkede barış istiyoruz. Türkiye'nin savaşın içinde olmasını istemiyoruz. Savaşın tarafı, kavganın tarafı olmasını istemiyoruz. Gidin Antep'teki sokakta gezen vatandaşıma sorun. Sen Suriye ile savaşmak istiyor musun? Hayır diyecektir. E bizim adımız ne? Cumhuriyet Halk Partisi. Ben halkın derdini dinlemek zorundayım. Halkın tercihlerini mecliste yansıtmak zorundayım. Vatandaşım hayır diyorsa biz de hayır diyeceğiz. Şimdi Suriye bize savaş mı açacak? Böyle bir şey yok. İşi başından aşkın zaten. Orada iç savaş var. Sanki orayı bitirmiş bir de Türkiye'ye savaşacak, açacak. Biz de tezkereye evet diyeceğiz. Doğru değil arkadaşlar. Ee, biz Suriye tezkeresine hayır diyeceğiz. Bunu da herkesin bilmesini isterim. Teşekkür ederim arkadaşlar.